Casino Yenilmezler kanalından herkese merhabalar. Ben Volkan. Bugün Drill That Gold oyunundayız. Oynayalım bakalım oyunumuzu. on iki bin T L'lik bir bakiyem var. altmış yedi T L'de bet miktarım var. Direkt başladık saydırmaya. Umarım buradan güzel bir kazanç alıp koşa koşa da kaçarız arkadaşlar. Bu arada hem mail hem de YouTube yorum kısmından en çok soru gelen konu tavsiye ettiğim sitelerle alakalı. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara sabitliyorum. Sizler de oradan linklere tıklayarak direkt o sitelere giriş yapıp oyunlarınızı güvenle oynayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar hem Casino Yenilmezler hem de Online Casino Slot Mix kanallarımı beğenirseniz destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirimlerinizi de açmayı mutlaka unutmayın lütfen. Canlı yayın açtığımızda size de bildirim gelecektir. Siz de canlı yayınlarımıza direkt oradan ulaşabilirsiniz. Hangi günler canlı yayın yapıyoruz? Çarşamba, cuma, cumartesi günleri canlı yayındayız arkadaşlar. Online Casino Slot Mix kanalından direkt olarak bizleri izleyebilirsiniz. Bu arada oyun dönüyor ama henüz bir güzel bir kazanç alamadık. Neredeyse otuz spin döndü diyebilirim. on iki bin T L ile başladık. Şu an on bin yedi yüz liradayız. Güzel bir kazanç bekliyorum bu güzel oyunda. Sakallı elektrikçi bir abimiz var orada. O abimize çok güveniyoruz. Abinin yalnız bıyıkları nasıl ya öyle? O nasıl bir bıyık dayı ya? Gerçekten ayrı bir tarzı var dayının. Hadi bakalım. Şu an iki bin T L kayıba ulaştık bile. Direkt kayıpla devam ediyoruz. Deş orayı, evet. Kaz orayı, kaz orayı, kaz orayı. Gelsin kazançlar. Hadi yapıştır o zaman. Hadi yapıştır artık ya. Bonus gelsin. İlk elli spin geçti. Henüz istediğimiz yerde değiliz tabii ki. Gönül istiyor ki böyle bir anda kazanalım ama gelmeyince gelmiyor maalesef.
on iki bin T L ile başladık. Şu an iki bin beş yüz lira kadar kaybımız var. Yine uzun bir dönüşten sonra hiçbir şey gelmedi. Hadi artık ya. Elektrikçi dayı biraz yardımcı ol derken bonus geliyor musun? Geldi vallahi, bonus geldi. Gerçekten geldi. Yapıştıracağız şimdi. Umarım güzel bir kazanç alırız bu oyunun bonusundan. Kaza kaza kazanacağız ulan. Ver bakalım gelsin. Çok iyi. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Gelsin kazançlar o zaman. altı bin lira, altı bin altı yüz lira, süper. altı bin altı yüz lirayla başladı oyun. Süpersin lan. Ne güzel bir kazanç verdi, olaya bakar mısın? Vallahi çok güzel başladık. Çok mutlu etti oyun beni. Ver o zaman bir daha yapıştır bakalım. Süper, süper, süper. Gelsin kazançlar. Gelsin bakalım, gelsin. Şu an sekiz bin liradayız. Harikayız. Ver bakalım biraz daha. Ulan çok iyi geldi. Gerçekten şimdi son free spin'de döndü. Buradan biraz daha yakalar mıyız bakalım. Ne çıktı? Harika bir şey çıktı oradan. Gerçekten iki bin dokuz yüz lira daha aldık. on bir bin altı yüz doksan lira free spin'den harika bir rakamla ayrıldık gerçekten. Bakayım şu an yirmi bir bin T L oldu. Yani artı dokuz bin değil. Umarım böyle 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 devam edeceğiz. Şöyle güzel bir kazanç daha gelsin. Ard arda yapıştıralım kazançları. Hadi bakalım ulan. Son yirmi beş spin kaldı burada. Şu an bakiyem yirmi bin liranın üzerinde, yani sekiz bin beş yüz lira kadar artıdayım. Çok daha fazlası olabilir. Oyunda gerçekten potansiyel var. Çok büyük para verme potansiyeli var. Aha dayı bir şeyler yaptı orada. Yapıştır. Harikasın. Çok iyisin sen. Çok iyisin. Çok iyisin. O zaman kazanç gelir mi bakalım yine. Kaza kaza alabilecek miyiz yine? Yapıştır bakalım.
Hadi aslan dayı, biraz daha para ver. Biraz daha kazanç ver. Güzel. Buradan gelir inceden. Ne çıkacak oradan bakalım. Güzel çıktı. bin üç yüz elli lira geldi. Daha fazlasını alırız. Güzelsin. Yapıştır bakalım. Biraz daha. Bir daha gelsin. Hadi bir daha. Son free spinimiz döndü şimdi. Buradan biraz daha yakalar mıyız? Hadi bakalım. Çıkar onu. Çok iyisin. Çok çok iyisin. bin dört yüz lira daha geldi. üç bin üç yüz yirmi T L ile çıktık yine. Gayet güzel. yirmi üç bin yedi yüz elli liradayız arkadaşlar şu an. on iki bin lirayla girdiğimiz oyunda şu an güzel kazançtayız derken bu arada harika. Hadi ver gelsin. Hadi bir de ara kazanç. Çok iyisin. Çok iyisin. iki bin yedi yüz yirmi yedi liralık bir ara kazanç aldık. Harika oldu bu. Ulan bunu beklemiyorduk. Süper oldu. Devam et bakalım. yirmi altı bin liralık kazancımız var şu an. Yani on iki ile girdik. on dört bin lira artıdayız arkadaşlar. yirmi altı bin liralık bakiyemiz oldu. Gayet güzel gidiyoruz böyle. Hadi bakalım. Son spinde döndü. Bet miktarımı biraz düşürdüm. otuz yedi elli yaptım. Bir de böyle deneyelim bakalım. Yine yüzden çevirdik, dönüyor. Hadi arda arda bir şeyler daha kazanalım ya. Oyun gayet güzel gidiyor. İstediğim gibi gidiyor. Güzel kazançlar aldık şu ana kadar. Ne döndün be yine. Hadi yapıştır o zaman. Boş dönmüş meğerse. Meğerse bomboş dönmüş. Yalnızca dönmüş. Bir şey vermek için değilmiş yani olay. Yine dönüyor, yine olmadı. Aha dayıdan yine bir hamle geldi. Ve yine free spin. O zaman güzel bir kazanç daha gelsin hadi. Hadi kurtar bizi dayı bu hayattan. Evet. Yerin derinliklerinden kazançları çıkartabilecek miyiz bakalım.
Yapıştır bakalım, kaz bakalım, kaz bakalım. Süpersin. bin beş yüz lirayla başladık. Hadi arda arda böyle böyle devam edelim. Yine çıkart olan onu. Güzel. Biraz daha yüklü gelsin. Hadi yüklü gelsin buradan. Harikasın lan, harikasın. on beş bin lira çıktı oradan. Muhteşem oldu bu. Yemin ederim muhteşem bir şey. on beş bin lira bir kere de çat diye verdi arkadaşlar oyun. Süperdi bu. on altı bin altı yüz yetmiş iki lira çıktık buradan. Harikasın. Bakayım şu an kırk bir bin liraya yükseldi. Süperiz vallahi. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Bir şeyler alırız dedim ama kasam şu an kırk bir bin lira oldu. Süper oldu vallahi ya. İlk yirmi beş spin böyle bitti. Harika durumdayız şu anda. Bu arada arkadaşlar tekrardan şu hatırlatmamı yapayım sizlere. Sizlerden en çok soru gelen konu tavsiye ettiğim sitelerle alakalı. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara sabitliyorum. Sizler de oradan direkt linklere tıklayarak güvenle oyunlarınızı oynayabilirsiniz diye. Ayrıca arkadaşlar hem Casino Yenilmezler kanalını hem de Online Casino Slot Mix kanalımı beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimlerinizi de açın ki canlı yayın açtığımız zaman sizlere bildirim düşsün. Hangi günler canlı yayındayız? Çarşamba, cuma, cumartesi günleri canlı yayınımız var. Hepinizi mutlaka canlı yayınlarımızda bekliyorum. Bu arada bakiyemiz hala kırk bin lira üzerinde şu an, süper gidiyoruz ya gerçekten. Ulan bir free spin daha gelse sanki bakiyeyi var ya hoplatacağız iyice. beşe altıya katlayacağız belki. Hadi gelsin be. Gelsin de şu bakiye beş x olsun dedim ama gelmedi maalesef. Hadi kopartalım şuradan biraz daha. Hadi adamın dibisin sen dayı. Biraz daha bir şeyler ver. Hadi aslansın, kaplansın la. Ver biraz daha. Neyse ki bakiyemiz hala güzel. Ona mutluyum. Şu ara vermedi ama fazla bir şey. Alacağımızı zaten aldık. Muhteşem aldık free spinlerden. Ama bir free spin daha yakalamak istiyorum. Buradan da önceden geliyor şimdi. Ver bakalım. altı yüz doksan lira daha geldi. Bir free spin daha yakalasak var ya. Kasa beş x olur. Çok güzel çıkarız buradan.
Hadi koç. Ulan biraz daha versen ne olur ya. Hadi be. Sizin de arkadaşlar bu oyunla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ben beğendim. Gayet güzel free spin'de gayet gayet güzel hatta kazançlar veriyor. Ara kazançlar da atıyor ufak ufak. Ama free spin'i gerçekten çok verimli bir oyun. Sizlerin de mutlaka bu oyunla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Benim yorumum gayet iyi, çok beğendim. Harika kazançlar aldık çünkü. Free spin'den. Hadi bakalım bir ara kazanç gelir mi güzelinden? Ufak çıktı. Biraz fazla çıksaydı. Ne oldu dayı, hareketleniyordun. Aa, dayı uçtu. Dayı elektrik çarptı galiba. Son on spindeyiz artık. Bakiyem de kırk bine doğru düşmek üzere. Böyle gidiyoruz. Hadi bakalım ulan. Bakiyem yaklaşık kırk bin T L arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Ne oldu? Kazancımız yirmi sekiz bin T L. Gayet güzel bir kazanç oldu. Dediğim gibi oyun ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.